A'raf yüz otuz Kırık Meal. Ve laqad akhadna, andolsun ki elbette muhakkak biz yakaladık kimi? Ale firavune, Firavun ailesini neyle? Bissinine, o kurak senelerle daha ve naqsin, büyük bir eksiltmeyle. Neden? Mine'th-semerati, ürünlerden, leallehum, ta ki onlar yezzekkerun, iyice öğüt alsınlar. Ve laqad akhadna ale firavune bissinine ve naqsin mine'th-semerati leallehum yezzekkerun. Andolsun ki elbette muhakkak biz Firavun ailesini o kurak senelerle ve ürünlerden büyük bir eksiltme cezaları ile yakaladık. Ta ki onlar iyice öğüt alsınlar da kafirliği bıraksınlar.